Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta folder oluşturma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Posta, kişiler, görevler veya takvimin sol bölmesinde klasör eklemek istediğiniz yere sağ tıklayın ve ardından yeni klasöre tıklayın. Takvim görünümündeyken yeni klasör komutu yeni takvim komutu ile değiştirilir. Ad kutusuna klasör için bir ad girin ve Enter tuşuna basarak folder oluşturma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.